Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir P U B G videosuyla karşınızdayız. Bugün e, tek başıma atacağım. Video güzel çıkarsa çok mutlu olurum. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, videonun başında hala sesim çıkmadıysa videomuz eğlenceli olacak. Seyredin. Arkadaşlar bugün tek girdim. Arkadaşlarım yok. Normalde Muho falan oluyordu da çıktı. Arkadaşlar videolarımızı beğenirseniz sadece bir yorumlara yazar mısınız lütfen? Benim için önemli olan yorumlar, çünkü yorumlarda her şey belli oluyor. Ya pusmayın ya. Neyse arkadaşlar.
Bölgede iki kill aldık. Birinin gelmemiş olabilir. Ya maçın sonuna kadar kalabilirsem ne mutlu bana ya. Arkadaşlar bu arada sizin en sevdiğiniz e, mod hangisi ise yorumlara yazın. Ya benim en sevdiğim mod belli değil ya. Ya çok kötüler de geldi, çok iyiler de geldi ama belli değil. Arkadaşlar bu arada bu videoyu ilk e, otuz görüntüleme veya yirmi görüntüleme olduğunda yeni video gelecek. Bakarız görüntüleme gelmiyorsa e, şey şeyden yaparız direkt. Kafamıza öyle çekeriz. Yorumlara da oynayışımı yazın. Ya ben kötü oynuyor olabilirim. O herkese göre değişir de. Arkadaşlar bu arada siz kaç parmak oynuyorsunuz onu, onu da yorumlara yazın. En sevdiğiniz dürbün kaç x onu da yazın. Evet arkadaşlar ben buraya ilk kez giriyorum ve buranın loot'u çok güzel. Ya da M yirmi dört alak. Bunu sal. Evet arkadaşlar. Şu diğer altı x'i de alırsam, sonra şöyle yaparsam. Buradan nereye gidiliyor? Arkadaşlar buralara ben bu arada ilk kez gidiyorum. Sizle birlikte siz de görüyorsunuz. Burada bir şey yok galiba.
Aa, loot nerede? Burada çöp. Evet arkadaşlar. Yani gelmesek daha iyiymiş. Önemli bir yer değil. Bir tek orada A M R falan verdiği yer güzeldi. Arkadaşlar bu arada e, ne diyecektim? Unuttum da. Neyse. Arkadaşlar video kalitemiz kötü olabilir. Ya da güzel de olabilir. Onu siz yorumlara yazın. Ona göre bir şeyler hallederiz. Bu arada hangi şehirde yaşıyorsunuz onları yorumlara yazın. Veya oyuncu I D'nizi de verin, V S atarız. Arkadaşlar tek Erangel Livik mi atalım yoksa hmm, yani tek Erangel Livik yerine farklı bir şeyler de atalım mı? Buraya birileri gelmiş demek ki. Ne ara gelmişlerse. Ama sağlam takılmış belli. Evet arkadaşlar, nasıl oynuyorum onları da yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz bir tane like yeter. He bu arada abone olmayı unutmayın. Abone olmak zaten paralı değil ki, beleş. Yani ne bileyim, olmazsanız kendi şeyiniz. Ya kendi şeyiniz derken yanlış anlamayın, yani kendiniz bilirsiniz anlamında. Arkadaşlar ben kendime göre kötü oynuyorum. Ya ne çok iyi ne çok kötü oynuyorum, daha doğrusu öyle diyeyim.
Evet. Ee, şundan bize fazla mermi var. Sonra M dört mermisi. Önce. Evet arkadaşlar, şırıngamı da basayım. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet. Arkadaşlar bu arada bu yeni rondo falan haritası da var. Yeni güncellemeyle. Ee, o modu beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Ben açıkçası pek beğenmedim. Onu da yorumlara yazarsınız. Ya çünkü yeni rondo haritası saçma ya. O Çin'e özel, birçoğu YouTuber gitti onun için. YouTuber'lar zaten önceden belirli ya, e, P U B G zaten YouTuber'lara yollamış. O yüzden şey yapıyor. Yolluyor. P U B G. Market mi değişmiş, bana mı öyle geliyor? Bu kadar A M R mermisine değiştirmezsin. Ayıp olur. Neyse uğraştım. Sıkma. Cansın. İnşallah biri çıkıp pusmuş olup da vurmaz. Gördüm adamları da vuramam. Çünkü çok sıkıntılı yerdeler. Valla ben kolsuzum. Onu nasıl vuramadıysam. Gördünüz adamı.
Boşa da sıkmak da istemiyorum. Adam iniyor. Salak galiba. Arkadaşlar adam önümde bir yerde çok hayatsız gibi pusuyor. Yani rushlamak da istemiyorum. Öldüm. Darladılar. Neyse. Videomuz buraya kadardı. Hoşçakalın. Hayırlı sabahlar. Belki sabah izliyorsunuzdur. Belki gece izliyorsunuzdur. İyi geceler. Hayırlı sabahlar.